Hayırdır Engin? Neden çağırdın beni buraya?
Vallahi anne, hayır mı şer mi göreceğiz.
Böyle gizemli gizemli konuşup benim canımı sıkma. Ne söyleyeceksen söyle.
Ya anne otursana biraz şöyle. Otur.
Hanımlar, şaşkınlığınız dağıldığına göre artık bu işten nasıl sağ çıkacağız onu anlatıyorum. Artık plan zamanı. Hı? Amca, senin görevin Suna yengemi hastaneden vazgeçmeye ikna etmek olacak.
Hiç merak etme, o iş bende. Bu konuda zaten çalışmaya başladım.
Bundan sonra adımlarımızı çok dikkatli atmamız gerekiyor anne. Hayati Çırağan kesin bir şeyler karıştırıyor. Ama ne olduğunu sorma, şu an bilmiyorum.
Vallahi çıldıracağım. Ne yapacağız onu söylesen bana.
Bir kere Hayati yanına her ne sebeple gelirse gelsin onu püskürtmen lazım. İlk hedefi hastane olacak.
Engin, o kadar mal, mülk, para, bütün evler. Ayda 20.000 dolar nafaka önerdi.
Ya anne, adam işte altın yumurtlayan tavuğu kendine alıp artıklarını sana bırakıyor. Anlamıyor musun bunu ya?
Yani bunca şeyi hastane için feda edecek öyle mi?
Anne bak sakın. Sakın hiçbir şey imzalama.
Ulan Hayati burnundan fitil fitil getireceğim senin.
Cennet ve Tahsin'e gelince siz de...
Ya İlknur'un saçını yolmak. Ben varım.
Cennet!
Ben varım.
Ne konuştuk biz seninle?
Cennet, saççı olmak falan yok. Yani en azından şimdilik yok. Madem sen Tahsin'in yanında asistanlığa başladın, o zaman Tahsin'le ikiniz İlknur'un elindeki fotoğrafları ve onların kopyalarını ele geçireceksiniz.
Evet, ayrıca İlknur şey yapar. Önemli bilgileri hep çantasında taşır. Çantasında küçük bir hard disk var. Basmaya düşündüğü bütün haberler, bütün dedikodular onun içindedir.
Aynen öyle. Ve o çantayı ele geçireceğiz. Püsküllü. Senin de görevin biz bu işleri halledene kadar İlknur'a istediğini vermişe oynamak. Yani ayrılmış olacağız. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Gerçekten ayrılmayacağız değil mi?
Oldu. Yani Civan'a karşı ayrılmış oynayacağız en azından.
Ay tamam, şaka yaptım.
Biliyorum.
Resmen kalbim kabarmış. Şurada da iki kişi sohbette. İki, bilemedin üç vakte kadar sana uzak bir yol görünüyor. Hayırdır İlknur? Gel. Bitti.
Prenses diyorum. Kendi yüreğini yerinden söktü İlknur Hanımcığım.
Nasıl?
Kız son noktayı çok güzel koydu. Aldı Mehmet Bey'i karşısına. Bizden dedi, affedersin dedi. Bir binane olmaz dedi şak diye.
Aa, ne diyorsun? Mehmet şok tabii.
Ya adam yıkıldı. Yani kıza çaktırmamaya çalıştı ama ben gözlerimle gördüm ya. Bitti ya. Dağ gibi adam bitti.
Tamam anladım. Sen yine de gözünü onların üstünden ayırma.
Ben gidiyorum İlknur Hanımcığım.
Biz fotoğrafları ele geçirene ya da amcam hastaneye geri almaya başarana kadar da ayrılmış gibi yapacağız.
Ha, bu durumda İlknur Suna'ya da Engin'e de kazık atmış duruma gelecek ve bir süre sonra birbirlerini yiyecekler.
Aynen öyle.
Anne, bu arada senin yeğenin, benim sevgili kuzenim İlknur.
Ne olmuş İlknur'a?
Bugün yanındaydım. Benim yıllardır tanıdığım o fettan, o hırslı, o savaşçı kız gitmiş. Yerine hiçbir şeyi sallamayan mıymıntı bir şey gelmiş ya.
Ne demek istiyorsun Engin?
Şu andan itibaren İlknur'a güvenme demek istiyorum anne.
Herkes tamamsa ben sevgilimi buradan kaçırıyorum.
Aa nereye ya?
Tahsin, arabanın anahtarlarını alayım.
Yakala. Hadi bakalım.
Hadi eyvallah. Hadi hadi hadi.
Ya Mehmet nereye?
Ya yarın bütün gün Engin'i püskürtmekle uğraşacağım. Hazır vakit varken, Civan'ı da postalamışken beraber vakit geçirelim istedim. Ha ya. Ama eğer dışarı çıkmak istemiyorsan baş başa senin odanda ya da benim odamda vakit geçirebiliriz ha? Olmaz mı?
Yok olmaz. Bir şey yapalım. Gidelim hadi hadi.
Böyle utanınca var ya.
Ya hadi yürü.
İyi hadi hadi gel.
Cennet.
Hı.
Sen acaba bir de bize bir çay mı yapsan?
Oha.
Hı. Yani böyle bir de çikolata var orada. Dört parmak vallahi getirsen.
Ya artık sen de iyi alıştın ha.
Allah Allah.
Şş. Ben senin patronun değil miyim? İtiraz istemiyorum hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Hayati, bunlar oldu olacak.
<laughs> Bence de.
Siz susar mısınız acaba?
Aa.
Buna çay yapacağım. Siz bir şey alır mısınız?
Çikolata.
Hayati sevgilim, arabanın anahtarını verir misin?
Hayrola, nereye gidiyoruz?
Ben gidiyorum, sen gitmiyorsun.
Ama sen kullanamazsın.
Ben kullanırım tatlım, hiç merak etme. Hadi gidiyoruz.
Nereye aşkım?
Alışveriş yapacağız canım. Hadi gel kekliğim.
Çikolata.
Düdük gibi kaldığımıza göre çayı ben yapacak değilim herhalde. Hadi kalk bakalım.
İçilecek o çay. Yani. Tahsin yapar.
Bıktım usandım yalnızlıktan.